Bir arkadaşımızın doğum günü. Hep beraber yemek yedik.
Ne hediye aldınız?
Öyle keyifli. Ha?
Ne hediye aldınız?
Hediye söylenir mi ya? Ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp.
Niye söylenmez mi?
<laughs> Hayır, hediye söylenmez.
Güzel pasta kesinlikle. Bir klipten bahsedelim. Geçtiğimiz günlerde bugün haberler çıktı. Mustafa Bey'le klip çekmişsiniz.
Evet, Mustafa Ceceli klibi çektik. Güzel, keyifli bir klip oldu. Ee, biraz da böyle yetmişler seksenler tadında bir şey oldu. Daha nostaljik falan. Böyle keyifli, güzel oldu. Ben de merakla bekliyorum. Bakalım ne çıkacak.
Hı hı. Peki Kurtlar Vadisi bu arada e, yeniden başlıyormuş. Haberiniz var mı?
Hmm.
Kadroda olacak mısınız? Nasıl bir şeyler olacak?
Yok, benim bildiğim onlar zaten başladılar çekime. Kurtlar Vadisi Vatan galiba. Ben de sizin kadar biliyorum bu arada, hani gazetelerden okuduğum kadarıyla. Ee, bilmiyorum ne zaman başladı, ne zaman bitecek çekimler, çok bir fikrim yok.
Görüşüyor musun? Görüşüyor musunuz hala o ekiple?
Görüşüyoruz, görüşüyoruz onlarla, her zaman dostuz zaten.
Buluşmalar falan oluyor mu?
Ne o?
Mesela sıra geceleri falan yaparlar. Bildiğim kadarıyla Necati Beyler gidiyor musunuz?
Ya yok canım, artık o kadar değil, o kadar değil. Herkes kendi hayatına, o önceden böyle hep beraber bir arkadaş çevresi, e, beraber daha çok vakit geçiriyorduk. Şimdi tabii araya zaman girince artık olmuyor öyle şeyler.
Kalabalık grupta güzel de.
Güzel. <laughs> Kalabalık. Arkadaş çevresiyle beraber güzel eğlendik.
Sadece arka çevresi mi diyelim?
Sadece arkadaş çevresi.
Onur Bey desek.
Yani e, yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Yeni bir ilişki galiba duyduğumuz kadarıyla.
Eğer öyle bir şey olsa ilk size söylerim, merak etmeyin.
Yok mu, emin ben size?
Gerçekten. Çok güzel bir projemiz var. Ee, önümüzdeki hafta lansmanını yapacağımız, sizi de zaten davet edeceğiz.
Birlikte bir proje mi?
Ee, bakalım, güzel bir şeyler var. Önümüzdeki hafta beraber oluruz zaten.
Yok, Onur Bey'le mi?
Evet, güzel bir şeyler olacak.
Ne gibi? Mekan hani D J'lik mi?
Davet edeceğim mi? Yani şöyle, e, aynen e, güzel bir D J'lik performansı.
Geç, çünkü geçtiğimiz hafta D J'lik yaptınız ya. Çünkü kendisi işletmeci biliyorsunuz belki hani mekanla.
Evet, güzel bir, e, bir proje, çok güzel bir performans projesi diyelim biz ona. Ee, bir lansman yapılacak önümüzdeki hafta. Beraber olacağız zaten.
İş yok, arkadaşlık diyoruz yani.
İş yok arkadaşlık. Başka bir şey olursa söylerim zaten. İlk sana söylerim.
ワンミリオンスターの出身で、昨年は台湾の歌姫、台湾の歌姫。